Merhaba değerli izleyiciler. Bugün çok kısa olarak asr-ı saadet kavramı üzerinde biraz durmaya çalışacağız. Asr-ı saadet, saadet asrı, mutluluk asrı, huzur asrı, güven asrı, aydınlık asır, nur asrı, hidayet asrı diye ilişkili kelimelerle tanımlayabileceğimiz bir döneme işaret ediyor. Not olarak ifade etmek gerekirse bu dönem Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın İkra ile ilk vahyi aldığı 610 yılı ile Hakk'a yürüdüğü 632 yılı arasındaki zamana tekabül ediyor. Bölge olarak ise Arap Yarımadası. Başka bir ifadeyle asr-ı saadet Ceziretül Arap diye anılan Arap Yarımadası'nda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile gönderilen hakikatlerin yaşandığı ve bu yaşamaya bağlı olarak toplumun karanlıklardan aydınlığa, zulümattan nura çıktığı 610-632 yılların arasındaki zamanı bize ifade ediyor. Şimdi saadet asrı şeklindeki veya asr-ı saadet şeklindeki bu ifade, bu kalıp ifade etmek gerekir ki Kur'an-ı Kerim'de bir terkip olarak yer almıyor. Fakat bunun zıttı olan asr-ı cehalet veya kısaca cahiliye Kur'an-ı Kerim'de 4 ayette zikrolunuyor. Her şey zıttıyla bilinir şeklindeki hüküm hepimizin bildiği bir hüküm. Biz asr-ı saadeti asr-ı cahiliye üzerinden rahatlıkla ve kolaylıkla anlayabiliriz. Bundan dolayı Kur'an bize asr-ı cahiliyeye dair bilgilendirici açıklamalar yapıyor ve asr-ı saadetin işte bunun zıttı olarak toplumu nasıl huzura ve saadete ulaştırdığını ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'de asr-ı cahiliye veya kısaca cahiliye diye anılan kavram 4 ayette geçiyor. Bunların ilkinde Ali İmran suresinin 154. ayeti cahiliye zanı diye münafıkların Allah hakkındaki suizanına atıf yapılıyor. Bir mümin Allah hakkında suizanda bulunamaz. Allah hakkında suizanda bulunmak nifaktır, şirktir ve dalalettir.
Biz Allah'ı onun bize yaptığı açıklamalarla tanıyabiliriz. Kainatın şahitliğinde tanıyabiliriz. İndirdiği Kur'an-ı Kerim'de kendisine anlattığı hüviyetiyle tanıyabiliriz. Bunları hesaba katmadan Allah hakkında suizanda bulunmak kelimenin tam anlamıyla bir cahiliye inancı ve anlayışıdır. İşte ayet buna dikkat çekiyor. Bu anlayışı Kur'an tasih ediyor. Biraz sonra geleceğiz. Şirki izale ediyor, tevhidi hakim kılıyor. Kur'an-ı Kerim'de ikinci olarak cahiliye, yani asr-ı saadet kavramının zıttı olan cahiliye, Ahzab suresinin 33. ayetinde ifade ediliyor. Burada hanımlara buyruluyor ki, siz ilk cahiliye döneminde olduğu şekilde açılıp saçılarak yürümeyin, hareket etmeyin, açılmayın, saçılmayın diyor. Bu da bize inancın dışında yaşanan toplumsal hayatta hanımların ulu orta dekolte kıyafetlerle dolaşmalarının bir cahiliye adeti ve uygulaması olduğunu ifade ediyor. Üçüncü olarak Fetih Suresinin 26. ayetinde cahiliye taassubundan, cahiliye hamiyetinden bahsediliyor. Dördüncü olarak da Maide Suresinin 50. ayetinde o insanlar cahiliye dönemi uygulamalarını mı istiyorlar? Hüküm bakımından Allah'tan daha güzel hüküm koyan kim vardır ikan sahibi insanlar için diye buyrularak cahiliye döneminde idari ve siyasi alanda yaşanan hayatın zulme dayalı, zorbalığa dayalı hayatın reddedildiğini biz bu ayet-i kerimeden anlıyoruz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisinde ümmetim içerisinde cahiliyeden kalan ve hali hazırda da izale edilmesinde sıkıntı yaşanan dört husus vardır diyerek yine cahiliye dönemine atıf yapıyor. Nedir? Bunlardan birisi kişinin kendi asaletiyle, soyuyla övünmesi. İkincisi, başkalarının soyuna, ırkına, nesebine dil uzatılması. Üçüncüsü, yıldızlara vesile yapılarak ya da yıldızlara vesile yaparak yağmur yağacağının umulması, beklenmesi. Dördüncü olarak da kişinin bir yakınını kaybetmesinden sonra Ulu orta bağırarak, yaka parça yırtarak, yüzünü gözünü tırmalayarak ağlamasını dile getiriyor. Bunun da cahiliye döneminden kalan uygulamalar olduğunu söylüyor. Ayetlere baktığımız zaman mesela cahiliye döneminde müşrikler Allah'a inanmakla beraber putlara tapıyorlardı. Helvadan veya suni yiyeceklerden veya suni nesnelerden yaptıkları sözde haşa ilahlara bir tür tazimde bulunarak onlara tapıyorlardı. Yine Kur'an'dan müşriklerle ilgili anlatımlarından anlıyoruz ki müşrikler cahiliye döneminde ahirete iman konusunda da ciddi problem içerisinde idiler. Ya tamamen inkar ediyor veya müphem biçimde böyle bir tasavvur içerisinde bulunuyorlardı. Peki sosyal hayata baktığımız zaman nasıl bir tablo vardı cahiliye döneminde? Sosyal hayatta mesela kazanç bakımından ne diyelim faiz, tefecilik, insanları kandırmaya dayalı kazançlar hükümfermaydı. Yine cahiliye döneminde kadının değeri yoktu ve bugün uzunca anlatıldığında bizim insani, fıtri özelliklerimize tamamıyla ters düşen ailelerin kurulduğunu görüyoruz. Yine çok sık söylendiği gibi cahiliye döneminin en önemli özelliklerinden birisi de yani orada yaşanan hayatı yansıtan bir somut olay olarak bir aile, bir baba özellikle bir kız çocuğuna sahip olduğunda bunu utanç vesilesi görerek gidip canlı bir biçimde toprağa gömüyordu. Rivayetlerden anlaşıldığına göre genellikle ilk çocuğu eğer kız olursa bir babanın gidip onu toprağa gömüyordu. Kur'an-ı Kerim yani cahilliği saadet asrına çeviren ilahi mesaj bütün bu inanç ve uygulamaların deyim yerindeyse kökünü kazıdı. Mesela son husustan başlayalım. Kız çocuklarının gömülmesinden. Tekvir suresinde Allah şöyle buyurdu. Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. İnsanlara sorulacak. Gömdüğünüz çocuklarınızı hangi suçundan dolayı, hangi kabahatinden dolayı toprağa gömdünüz? Bir çocuğun, bir masumenin ne kabahati olabilir? Dolayısıyla Kur'an Bu kesin vurgulu mesajıyla cahiliyedeki bu anlayışı tamamıyla izale ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam da müjdeli rivayetlerde bulunuyor. Bir kimse diyor üç kız çocuğuna sahip olursa, başka bir rivayette ikiye de indiriyor onu. Bunları yetiştirirse, saliha olarak evlendirirse Allah ona cennete ihsan eder diyerek cahiliyedeki anlayışı tamamen izale ediyor ve yerine müjdeli bir tabloyu ortaya koyuyor. Şimdi uzatmak için şöyle söyleyebiliriz. Cahiliye dönemiyle asr-ı saadet dönemini karşılaştırdığımız zaman ne görüyoruz? En kısa ifadeyle cahiliye döneminde şirk görüyoruz. Asr-ı saadette tevhidi görüyoruz. Bir olan Allah. Her şeyin anahtarı yanında, her şeyin dizgini elinde olan bir uluhiyet anlayışı. Kainatta baktığımız zaman tam birbiriyle uyumu itibarıyla tevhidi ilan etmiyorum. Kur'an şöyle bir mesajla geldi. Levkene fihime elihetun illallah lefesedeta. Eğer birden fazla ilah olsaydı ey müşrikler, yeryüzü ve gökler fesada girerdi. Halbuki baktığımız zaman kainatın nizamında ahenk ve uyum görüyoruz. Bu yaratıcının tevhidinin, daha doğrusu vahdaniyetinin ispatı olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Kur'an şirkin yerine tevhidi ikame etti. İnsanlar saadete ulaştı. Kur'an zulümatın yerine nuru ikame etti. Zulümlerin, zorbalığın, baskının yerine adaleti tesis etti. Kabile asabiyetin yerine muhabbeti ikame etti. Şunu biliyoruz, cahiliye döneminde bir kimse yetişin diyerek kendi kabilesinden insanları başına çağırdığında o insanlar, yani ana kabileden olan insanlar geliyorlar, haklı mı haksız mı diye bakmaksızın ona yardıma koşuyorlar. Peki burada adalet var mı? Burada insan vicdanının onaylayacağı bir tablo var mı? Yok. Bunun yerine İslam neyi getirdi? Ve la teziru vaziretun vizra uhra. Hiç kimse başkasının işlediği suçtan dolayı sorumlu tutulamaz ilahi mesajını getirdi. Cahiliye döneminde haksız kazançlar vardı. İşaret ettik. Kur'an bunların hepsini izale etti. Cahiliye döneminde kan davaları vardı. Bitip tükenmek bilmeyen, ardı arkası kesilmeyen İslam bunları da hükümden kaldırdı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde bütün kan davaları ayağımın altındadır buyurarak böyle bir zalimane uygulamayı sona erdirdi. Aile hayatına deyim yerindeyse bir kutsiyet kazandırdı.
Ve kişinin evi onun dünyada cennetidir anlayışını getirdi. Dolayısıyla asr-ı saadet işte cahiliyedeki şirkin yerine tevhidi ikame ederek, zulmün yerine adaleti tesis ederek, zorbalığın yerine merhamet ve şefkati ikame ederek ve haksızlığın yerine hakkaniyeti ikame ederek insanları hem ferdi bağlamda hem toplumsal, sosyal hayatta huzura, güvene ulaştırdı. Bu yönüyle de biz asr-ı saadetin tam da ifade olunduğu üzere hem ferdi planda hem sosyal hayat planında huzur asrı, güven asrı olduğunu görüyoruz. Uzatmadan bir konuya daha işaret etmekle yetinmek istiyorum. Asrı cehalet ya da cahiliye Arap Yarımadası'nda 610 yılında kalmış ve bitmiş bir dönem değildir. Asrı cehalet ve cahiliyenin inanç bazında, sosyal hayat bazında bir takım uygulamalar, anlayışlar asırlar boyunca devam etmiştir. Günümüzde de bunun biz çeşitli versiyonlarını görmekteyiz. Peki bunun karşısında asr-ı saadet ve asr-ı saadetin prensipleri, o cahiliği izale eden, adaleti tesis eden, kalplere güveni, imanı nakşeden esaslar evrensel değil mi? Bunlar da evrenseldir ve bunlar da evrensel boyutuyla günümüze kadar gelmiştir. Öyleyse bize düşen gerek şahsi hayatımızda, gerek aile hayatımızda, gerek toplum hayatımızda bir tür cahiliye uygulaması diyebileceğimiz anlayışlar, telakkiler, ilimler varsa bunları tamamıyla yok etmek, bunun yerine ilahi mesajlarla, nebevi mesajlarla, öğretilerle şahsi hayatımızı, aile hayatımızı tanzim etmek, yerine oturtmak ve huzuru, sükûnu, süruru, sevinci doya doya yaşamaktır. Unutmamak gerekir ki İslam ahirette olduğu kadar dünyada da insanlara huzur ve mutluluk verir. Yeter ki biz İslam'ı samimi olarak yaşayalım ve hayatımıza taşıyalım.